Hekimoğlu Döküm.
Transfer Merkezi T V'den hepinize merhaba. Ee, bugün T F birinci Lig Playoff karşılaşmasını İbrahim Çelik hocamla birlikte değerlendireceğiz. Ee, Bodrumspor Göztepe ile karşılaştı. Ee, İsmet Hoca'nın öğrencileri galibiyetle ayrıldı ve bir üst tura çıkmayı başardı. T F birinci Lig'deki ilk sezonunda çok başarılı işler yapmaya devam ediyorlar. Kadro iskeletini korudular. Ee, kaliteli oyuncularını tuttular. İyi transferler yaptılar. Göztepe'de ligin ikinci yarısının aslında e, yükselişe geçen takımlarından birisiydi. Takım savunmasını iyi oturtmuş bir takımdı. E, kaliteli bir maç, böyle direkt rekabeti çok yüksek bir maç bekliyorduk. Güzel bir maç oldu ama tabii Göztepe erken yediği gollerle e, biraz dezavantajlı konuma düştü ve maçın sonucunda da Bodrumspor üç bir kazandı. Bodrumspor Cenk'le öne geçti, Cenk Şen'le. Sonra İsmail Köybaşı kendi kalesine bir gol attı. iki sıfır oldu. E, maçın son dakikalarında o seksen altıncı dakikada Atınç'la iki bir yaptılar ve e, Göztepe'nin gol aradığı, beraberliği aradığı dakikalarda e, Umar Ameno son dakikada maçın fişini çekti ve maçı Bodrumspor üç bir kazandı ve playoff'ta bir üst tura çıktı. İbrahim Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk. İyiyiz. Takip etmeye devam.
<laughs> Devam.
Ee, güzel, zevkli playoff maçları olmaya başladı. Bu da birinci ligde e, Bodrum'la Göztepe'nin e, güzel bir maçıyla devam ediyor.
Kesinlikle.
E, oyun içinde olan pozisyonlar var. E, Göztepe bir şeyler yapmaya çalıştı ama Bodrum hem e, iyi bir analiz yaparak İsmet Hoca hem de e, bir üst tura geçerek hedeflediği noktada geçmişten gelen de sağlam bir kadrosuyla güzel işler yapmaya devam ediyor.
Evet. İskeleti korudular hocam. İskeleti koruduktan sonra üstüne takviye yaptılar. Aslında baktığımızda geçen seneki şampiyon kadrodan birçok oyuncu var. Hatta yani ilk on bire bakıyorsun, bölgesel amatör ligden beri, amatör ligden beri orada oynayan iki tane futbolcu var. Erkan'la Celal. Bunların hepsi gerçekten çok, e, yani hikayesi Bodrumspor şampiyon olsa Celal'in, Erkan'ın, e, yaşadıkları, e, hikaye olur, roman olur diyebilirim.
Aynen.
E, bunlar önemli şeyler. Hani her ligde takımıyla istikrarlı bir şekilde devam etmek.
Kesinlikle.
Şimdi hocam maça bir giriş yapalım. E, hocam takımların dizilişi nasıldı? Takımların sistemi nasıldı? Kim ne arzulamış? İsmet Hoca hangi oyunu arzulamış? Ne olmuş? E, Göztepe'de Ekrem Hoca ne arzulamış? Ne olmuş? E, bir özet geçebilir miyiz hocam?
Ya Bodrumspor'un aslında e, iç sahada ciddi anlamda gollerle ilgili gol bulma konusunda sıkıntıları vardı. Yani ciddi anlamda şikayetleri de vardı.
Evet.
Bununla ilgili Bodrum'un klasik bir oyun yapısı var. Kendi evinde e, belli oyuncular da olduğu için geçmişten gelen, ikinci ligden de gelen bir oyuncu ve oyun yapısı var. dört bir dört bir gibi başladı aslında Bodrumspor. Ama e, her takımın olduğu gibi, her hocanın da olduğu gibi top rakipteyken ve top kendindeyken gibi bir oynadığı sistem vardı. E, top e, kendi ligdeyken dört üç üç gibi bir sisteme döndü aslında. Top rakibe geçtiğinde de dört bir dört bir gibi Üzeyir Süleyman, Ali Cenk ve Erkan gibi beşli bir savunması. Musa, Muhammed ve Samet e, bunların yanında daraltarak oynayan e, iki tane değişik özellikle aslında gol bölgelerine giden ve savunmayı da yapan bir kenar oyuncuları vardı. Gökdeniz ve Kenan. E, Celal de burada bunlara destek oldu. Ve o anlamda e, ters ayakla oynuyorlardı. Gökdeniz sol ayaklı olmasına rağmen sağ ayak oynadı. E, Kenan da sağ ayak olmasına rağmen sol, e, sol tarafta oynadı. Bunun yanında e, bunların kenar oyuncularının da şöyle özellikleri var. Gol atma özelliği çok fazla olan bir kenar oyuncuları.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, bunları e, çok iyi analiz etmiş kesinlikle İsmet Hoca. E, kağıt üzerine baktığınız zaman da Göztepe'nin iyi bir oyuncu grubu var. Yani işte Yasin tabii sakatlıktan çıktı ama Kvesin, Engelina gibi e, ciddi anlamda e, Palmer özellikle ikinci yarıda çok iyi işler yapmasına rağmen e, sürpriz golcü de aslında İsmail Köybaşı.
Tabii. Evet.
Çok önemli goller attı.
Bu sene çok kaliteli işler yaptı.
İyi işler yaptı. Aynen. E, bunun yanında bir de Atınç e, bu maçta olduğu gibi gol attı ama e, daha önce de e, sezonun içinde iyi işler yaptı. Gol attı, asist yaptı yüksek toplarda.
Evet hocam.
E, Göztepe'nin de şöyle e, konuyu dağıtmadan e, beş üç iki gibi görüntü verdi ama üçlü savunma oynadı.
Evet.
E, üçlü savunma oynadı.
Üçlü savunma oynadı.
İsmail'le Tarık önde gibi oynadı. üç beş iki gibi.
Evet.
E, bunu biz böyle gördüğümüz için söylüyorum. E, Arslan'a geç, Atınç e, geride, e, Emir de e, diğer e, sol stoper gibi gözükmesine rağmen buna cevap e, veremediler. E, Bodrum'un ön tarafın oyuncularına cevap veremediklerini düşünüyorum. Ve de çok erken bir gol geldi. Sürpriz oyuncu gibi olsa da Cenk sezon içinde bu tür çıkışları yaptı.
Tabii.
Özellikle Kenan e, Gökdeniz çok uzakmış gibi olsa da, kenar oyuncuları birbirinden uzakmış gibi olsa da Kenan'la evet Kenan'la Gökdeniz içeride çok iyi daraltarak ve iyi goller hazırlayarak ki e, birinci golde ikisinin paslaşmasıyla oluştu.
Sürekli daralttılar değil mi hocam? Evet. Evet.
Gökdeniz e, Kenan'a verdi. Kenan aynı bölgede olmasına rağmen kesti.
Kesti.
Kestiği topta Cenk e, bek bindirmelerini dediğim gibi sezon içinde çok fazla yaptı. E, bence hak ettiği de bir gol oldu.
Kesinlikle.
Sezonun e, iyi gollerinden bir tanesini yapmış oldu.
Organizasyon anlamında gerçekten iyi bir goldü.
İyi bir goldü. Tabii ki e, şöyle de bir şey. E, ilk başladığımızda konuşmaya başladığımda senin de söylediğin bir durum var. Geçmişten biz de Afyon'la aynı gruptan çıktık e, Bodrum'la.
Evet.
Altyapısını, e, gelişini çok iyi tamamlayarak üstüne koya koya gelen ama burada da bazı e, temel olarak Türkiye'nin bir sıkıntısı var. E, alttan geldiği takımdaki e, alttan alt ligden gelen takım oyuncularını bırakmadı ve devam ediyor. Burada Süleyman gibi, Üzeyir gibi, Samet gibi, Cenk gibi.
Hocam ilk on birde altı tane futbolcu geçen seneki kadroda. Şampiyon kadroda. Bu çok değerli bir şey bence yani.
Aynen. E,
Hani baktığımızda çok değerli bir istatistik. Yani hani Erkan'la Celal zaten amatörden beri bu takımda da hani geçtiğimiz sene ikinci lig şampiyonluğundan altı tane isim, ilk on birin altısı geçen seneden. Bu bence çok değerli. Ee, bir de burada çok özür diliyorum, araya giriyorum. Mesela burada Bodrumspor Kulüp Başkanı'nı, kulüp yönetimini de takdir etmek gerekiyor. Çünkü İsmet Hoca'nın bir düşüş yaşadığı bir dönem oldu. Bodrumspor'un puan alamadığı, süreci iyi geçemediği dönemler oldu. Orada da sahip çıktılar yani. Hani ne olursa olsun biz bu seneyi hocayla tamamlayacağız dediler. Bu da çok kıymetli bir şey.
kesinlikle e, İsmet Hocam e, ligleri iyi bilen, e, uzun süredir de bu liglerde belki çalıştığı şampiyonlukları var.
Kesinlikle.
Daha önceden de yaşamışlıkları var.
Tabii.
Burada Ankara Gücü'nden de e, Süper Lig'de olmasının temel e, tabii ki büyük bir camia Ankara Gücü ama bir, bir düşüş yaşadığı bir dönemde İsmet Hoca da o Ankara Gücü'nün camiasından çıkan birisi. Burada kesinlikle e, üst lig hocası olduğunu biliyorum ama e, Türkiye anlamında da herkes biliyor ama burada İsmet Hoca hem ekip anlamında hem de kendisi yönetimle birlikte çok güzel e, kaliteli ve karakterli işler yapıyorlar.
Evet, kesinlikle öyle hocam. Hocam peki Göztepe'de şey, e, Gö-, Göztepe'ye girmeden önce şey değineceğim. Hocam Gökdeniz Bayraktar inanılmaz bir oyun sergiledi bugün gerçekten. Zaten e, ben devre arası transfer olduğunda da nasıl olur dedim yani. Yani Antalyaspor bu çocuktan nasıl faydalanmaz? Çünkü hocam üç tane futbolcu var benim e, kafamda. E, hani alt liglerden takip ettiğim bu çocuklar gerçekten üçü de çok iyi yerlerde olması gerek, e, gerekir dedim. E, birisi Barış Alper Yılmaz'dı. E, Keçiören'deki sezonunda bu çocuk yani burada durmayacak belliydi. Diğeri Gökdeniz Bayraktar'dı. Gökdeniz'in de yani Antalya'da nasıl tutunamadı anlamadım. Çünkü sprinter oyuncu, kanat forvet gibi forvet oynatsan oynar, kanat oynatsan oynar. Ki böyle takımlarda daha çok hani özellikle pivot santraforlarla birlikte e, şut özelliği ve gol özelliği de yüksek oyuncu olduğu için içe kat ederek birçok gol yakalama ihtimali, gol kralı olma ihtimali olacak tarzda bir oyuncu. Bir tane daha var. O da İstanbulspor'u gördü. Emir Kaan Gültekin. E, İstanbulspor'la Süper Lig'de oynuyor. Şimdi bu üç futbolcunun ben tipini birbirine çok benzetiyorum. Oyun tipini, oyun tarzı olarak. E, bu tarz oyuncu da bence Türkiye'de biraz kısıtlı. Hani e, ya, ya çizgi kanat oluyor bizim oyuncularımız ya işte merkez santrafor oluyor. Böyle kanat forvet tarzı içeri kat edecek, takımı yönlendirebilecek, şut özelliği, gol özelliği olan oyuncu sayısı e, açıkçası fazla değil. Gökdeniz Bayraktar'ın performansını nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Ya dediğin gibi e, ben bunu da e, Kocaeli'den çıkma e, çok önceden üçüncü ligden itibaren kamp ortamlarında ve bunların bunu nasıl değerlendiremez, değerlendirilemez diye.
Evet.
Bunların yanında şu anda ikisi de aslında bir kişi daha var. Kerem Aktürkoğlu. Bu da Galatasaray'da oynuyor.
Evet.
Barış Alper Yılmaz da. Bunların süreçlerini e, bildiğimiz için ilginç hikayeler de var.
Tabii.
Herkesin futbolla ilgili ilginç hikayeler var ama e, alt liglerde tabii ki daha görünmeyen iyi kaliteli oyuncular var. Buna e, kesinlikle Bodrum e, iyi analiz yaparak geliyorlar. Bunun yanında tabii ki Antalya'yla e, Bodrumspor'un da bir e, ilişkiler anlamında ortaklıkları da olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Fikir alışverişlerinde olduğunu da bildiğimiz için de e, bence tespit anlamında Gökdeniz e, nokta iş bir transfer, kesinlikle performansı Bodrum'a kattığı kattıkları çok önemli.
Kesinlikle. Çok önemli.
E, ve e, bir de tabii ki Kenan. E, deprem olaylarından sonra da işte Gaziantep'te yaşanan ligden çekilmesi, buraya kazandırma anlamında da kesinlikle e, İsmet Hoca ve yönetimin, Bodrumspor yönetiminin çok büyük e, katkısının olduğunu düşünüyorum ve bunların da Bodrumspor'a kattıkları da ortada. E, yani birlikte oynamaları da tabii ki yüzde elli, yüzde altmış tamam ama e, takım sisteminin de bir birlik beraberliğinde olduğu, ne istediğini, ne yaptığını bilen geçiş oyunlarında e, ve buna e, katkı sağlayan da tabii ki Musa Muhammed e, önemli bir oyuncu.
Kesinlikle hocam.
Erkan tabii ki Bal Ligi'nden gelen bir ama e, bu sene de çok fazla bir bugünkü maç için belki çok gözükmedi ama her zaman gizli kahraman olarak Samet e, yani en fazla kilometre yapan ve oyuna katkısı olan ve hiç gözükmeyen çok değerli oyunculardan bir tanesidir.
Kesinlikle. Ya hocam şimdi bakıyorsun mesela sezon başı Kenan Özer'i aldılar.
Bunun yanında
on dört tane gol attı Kenan. Sezon başından beri bu arada. İnanılmaz bir iş yani.
evet.
E bakıyorsun devre arası gerçekten şu var yani hani ben diyordum ki çünkü İsmet Hoca'nın tarzını da oyun tarzını da biraz biliyorum. Hani e, Gökdeniz, hani diyorum ya Emir Kağan, hani iki üç tane daha böyle alt liglerden belki futbolcu yakalarsın onları söylersin. Hani e, şey olabilir. Belki hani o da tam olabilir mi bilmiyorum. Mervan Yusuf var ya Iğdır'a giden. Hani o bir nebze.
Evet.
Hani böyle birkaç tane futbolcu var. Ondan lazımdı. Ama hani ben Gökdeniz'i alabileceklerini tahmin de etmiyordum. Gerçekten İsmet Hoca ve ekibi, Bodrumspor ekibi burada scout ekibini, yönetimini herkesi tebrik etmek lazım.
Evet.
İnanılmaz bir kadro mühendisi yapmış hocam. Hocam e, Göztepe'de ne görüyorsunuz? Göztepe'de bugün ne eksikti mesela sizce? Hani bu maç çünkü Göztepe'ye baktığımızda ligin ikinci yarısında bence savunmayı en iyi oturtan takımdı. İnanılmaz işler yaptılar savunmada. E, ama bugün savunma konusunda zafiyetleri vardı. E, acaba rakibi mi iyi analiz edemediler? Ne düşünüyorsunuz onunla ilgili?
Bence e, bu zamana kadar dediğin gibi ikinci yarıda, sezonun ikinci yarısında takım savunmasını en iyi yapan takım diye soracak olursan Hüseyin, e, en iyi savunmayı yapan Göztepe diyebilirdik. Yani bunu katkı anlamında özellikle işte Palmer'la, Yalçın'la, Mamah'la bunu e, çok iyi işler yaptılar.
Evet. Evet.
Ve bunun topun arkasına geçme olarak da belli e, birinci bölgenin e, önüne kadar, özellikle orta saha çizgisine kadar çekilip çok iyi işler yapıp iyi e, hücum organizasyonları yaptılar. Yani bunu da e, bence Bodrumspor'un kenar oyuncularının e, özelliklerinden dolayı Ekrem Hoca burada biraz bence derse iyi çalışmamış gibi duruyor.
Hı hı.
E, şöyle de bir işin tabii ki futbolun içinde olan bir durum ama burada e, Emir'le Arslanagiç özellikle e, Tarık'la İsmail'den geçildiği süreçte e, yani kademe anlamında diyelim e, Gökdeniz'le Kenan'a biraz e, uzak kalındı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ve burada bir sistem yanlışlığının olduğunu düşünüyorum.
Anladım.
Tabii bunun yanında biraz da orta sahada hiç olmadığı kadar e, hakemde e, şöyle diyeyim, su molası verdi. Biraz da hava sıcaktı.
Evet.
Buna sanki hava sıcaklığını oradaki Bodrum'un nemine de çok böyle alışkın değil gibiydi. Gerçi İzmir'den geldiler. Yakın bir yerden geldi ama aynı şartlarda ama e, çok bence iyi analiz edilmemiş, e, çalışılmamış gibi gözüktü Göztepe'nin buradaki durum açısından söyleyebileceğim.
Evet. Evet hocam. Göztepe zaten sezonu bitirdi artık. Onlara geçmiş olsun dileyelim. Bodrumspor sizce playoff'ta nereye kadar gider hocam? Var mı bir düşünceniz? Yani Sakarya Eyüp maçı var.
Yani
Sakarya Eyüp maçının galibiyle iki takımı da değerlendirdiğimizde hem puanlamında iki takıma da bence reaksiyon verebilir Bodrumspor. Ama mesela Eyüp'ün çok kaliteli bir ayak, ayakları var. Sakarya daha e, nasıl diyeyim, daha en azından ikinci yarı oturmuş bir oyunu var, öyle söyleyeyim. Yani motivasyonel anlamda da Eyüpspor'a göre daha yüksek konumdalar. İki takımda da e, baş başa mücadele edebilir değil mi? Yani kafa kafaya mücadele verebilir değil mi?
ya Bodrumspor hiçbir zaman sıkıntı yaşamaz. Ee, şöyle söyleyeyim. En e, sıkıntı yaşadığı bölge anlamında kendi evinde oynadığı maçlarda gol bulma sorunu, sorunu yaşıyordu.
Evet.
Bu kesinlikle uzun zamandan beri e, bu kadar yani iyi mücadele edip de her zaman maçlarda iyi mücadele ettiler. Belli bir sistemleri var, oyun yapıları var.
Evet.
Kimse kolay kolay e, Bodrumspor'u yenemez diye düşünüyorum. Bunu da kesinlikle İsmet Hoca'nın hem kazanma hırsı ve takım anlamında ne yaptığını bilen bir yapıya sahip oldukları için e, takım savunmasını da ve geçmişten gelen birliktelikleri, takım yapıları da e, buna uygun ve bunun yanında da tabii ki E, kadro derinlikleri de artık e, iyi bir hale geldi. İşte Gökdeniz çıkıyor. Yani Hakan giriyor belki yerine Özmert olarak tamam şey yapıyor ama işte Kenan çıkıyor.
Tabii.
E, Umar Aminu giriyor. E, Celal olsun e, zaten burada belli bir e, artık e, çıtasını yükseltti.
Kesin.
Hedefler farklı şekilde konuşmaya başlandı. E, dediğim gibi daha e, oynamayan ciddi anlamda e, Koray gibi gelecekte iyi bir forvetleri var.
Koray Kılınç.
İsmi biz işin içindeyiz belki biliyoruz ama daha e, hedeflenilen istenilen noktaya daha gelemediğini de düşünüyorum Koray'ın.
Gerçekten hayran, hayranıyım. O çocuk iyi yerlere gelecek. Ben de senin gibi düşünüyorum hocam. Ben de sizin gibi düşünüyorum.
Yani e,
Gerçekten. Hocam peki şu son sorum şu olsun. Sizce maçın kilit oyuncusu kimdi?
yani şu anda e, maçın kilit oyuncusunu şöyle söyleyeyim. E, ilk golde Cenk e, belki çok şey yaptı ama Gökdeniz yoruluncaya kadar e, çok iyi işler yaptığını düşünüyorum.
Evet.
Yoruluncaya kadar. Maçın kilit oyuncusu onu söyleyebiliriz. Celal çok gerçekten e, yorgun olmasına rağmen dönüşlerde ta- savunma yapma anlamında çok fazla efor sarf ettiğini düşünüyorum. Gökdeniz'de Celal'i söyleyebilirim yani.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Sizinle de T F F birinci Lig'e yavaş yavaş girmiş olduk. Allah nasip ederse biz Transfer Merkezi T V olarak gelecek sezonda T F F birinci Lig'e de detaylı konuşacağız. Bu sene bir ara verdik. İkinci Lig, üçüncü Lig'e biraz daha odaklanalım diye. Ama gelecek sezondan itibaren T F F birinci Lig'le ilgili sürekli haftalık değerlendirmelerimiz de olacak. Yazın transfer özel programlarımız da olacak. İnşallah bunu, e, koordine ettik. Görev paylaşımını yaptık. E, oraya da yeniden geleceğiz. E, bu sene T F F birinci programı çok çekemedik. Bir iki transfer özel programı çektik. E, playoff'larda da, e, bir şekilde takip ettiğimiz bir lige en azından giriş yapmak, e, istiyorduk. Sağ olun. E, ricamı kırmadınız hocam. E, Teşekkür ediyorum. Programa katıldığınız.
Ben teşekkür ederim. E, transfer merkezi olarak da gerçekten ekip olarak çok yoğun çalışıyorsunuz, iyi çalışıyorsunuz. Özellikle alt liglerdeki oyuncu bilgisi ve e, gittiğiniz maçlarla ilgili de çok nokta oyuncularla ilgili tespitleriniz var. Başarılar, kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Gerçekten siz de bizi, e, ne zaman çağırsak kırmıyorsunuz. Yanımızda oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sizlere de başarılar diliyorum ben.
Teşekkürler, kolaylıklar.
Tra- Transfer Merkezi izleyicileri, e, Bodrumspor üç bir kazandı ve Göztepe'yi eledi. Bodrumspor T F birinci Lig'de playoff'ta üst tura çıktı. E, T F birinci Lig'de playoff heyecanını Transfer Merkezi'nde yaşayacaksınız. E, ücretsiz kanala abone olmak, kanala abo-, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. E, şimdiden herkese iyi seyirler.